Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Survivor serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video atamadım. Çünkü bizim evde tadilat falan vardı. Çok sıkıntı yaşadım. O yüzden atamadım. Boş verin şimdi o sıkıntıları unutalım. Arkadaşlar neler yaptım video dışında. Bakın buraya creeper patladı arkadaşlar ve böyle büyük bir çukur yaptı. Ben daha aslında burası evin önü tamamen çukurdu. Ev bile patlamıştı yani. Evi yapmakla uğraştım. Bir sürü şey yaptım. Evin altına tamamen güzel döşemişim zaten. <laughs> Evet, şimdi hemen kum yapacağım. Kum yapacağım da bir saniye.
Kum yapılmaz.
Ay kum diyorum, cam yapacağım. Bende yanıcı bir şey var mı? Şunu koysak yanar mı?
Şey yanıyor bak göstereyim. Şeyden var mı sende? Bu ne? Granit yanmaz.
Boşver boşver.
Tahta malzemeler yanar ama.
Yakacağım, yakıyorum zaten. Şimdi alacağım kumları arkadaşlar.
Diğer şeyleri
Ha, yakıyor. Vallahi yakıyor. Cam yapacağım arkadaşlar. Cam yaptığım zaman da abi mesajı göndermeyin, bir durun ya. Yapıyor muyum? Neyse, neler yapacağız arkadaşlar onu da söyleyeyim. Bu bölümde dediğim gibi camla yapacağım ve ileriye güzel bir ev yapmayı düşünüyorum ve büyük geniş tahtadan ahşap böyle üzerine hoş.
yalan da de yap bir köşelerini, tavanını ve altını yapabilirsin mesela.
He yaparım. Oo, daha 3 tane cam olmuş. Dördüncüsü de oldu.
İnce camla çoğalt bence.
Bir de cam yapacağım. Bir de daha ince cam güzel duruyor. Bir de şey yapacağım ben daha.
Boya var mı?
Neye boyayacağım, boyayacağım, her şeyi yapacağım.
Beyaz. Hangi renk?
Bilmiyorum
Siyah boya ve gitmez.
hangi renk olur bilmiyorum. Usta kırık taş toplamışım.
Aa bak şunu da yakabiliyorsun, göstereyim şu ikisini.
Bu çubuk.
Bir de bu şey kazma tahta.
Çubuğu yakmam. Aa, tahta kazma, onu yakmayacağım.
Hasarlı.
Hadi uyuyamıyoruz.
Ama yine de ne olur ne olmaz diye yapmadım ben.
Ben bununla yapmıyorum. Bir saniye, hadi canım. Görüşürüz. <laughs> Hemen ben nelerim eksik, kılıcım var, baltam bile var, hem de son seride koyamam.
Musab, sen söylemediğin şeyi söyleyeyim mi?
Ne?
Abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar, abone ol.
Yorum da yapın la. Hiç yorum yapmıyorsunuz be minna. Abart.
Minnak dediğine bak. Lan senden 2 yaş büyüğüm he. Ne olur yani.
Ama yorum yapın, abone olun, like atın.
Yani arkadaşlar yorum yapıp abone olup like atmayı da unutmayın gerçekten. Çünkü
Musab şu anda şeyleri yaparken siz de o sırada abone olun.
evet arkadaşlar, ben de bunları beklerken siz de abonenizi olun. Ne olur yani artık. Aa, acıkmışım ya. Bir saniye, burada şey, etim olması lazım. De et nerede et? Benim üzerimde ama varmış gerçekten. Şunu verdim.
Ben şu ile. Ama dur, bu çiğ mi? Aynen çiğ. Şimdi abicim bir saniye. Tamam, 14 tane yapmışsın. Tamam, bunlar yeter. Bir saniye sen bir dur. Şunları da alalım da. Bir de ben sen bunu da pişirebilir misin? Hadi bakayım pişir. Hadi piş ciğerim piş. Ciğer yiyeceğiz. Ciğer.
Hangi ciğer? Bizim ciğer.
Hadi şunu da pişir. Tamam, şunu alayım. Gerçekten çok acıkmışım. Arkadaşlar gerçekten bir de şeyler daha çok böyle çiğ yerseniz zarar veriyor size. O yüzden pişirin.
Çürük et yemeyin.
Evet, yiyorum ben arada da.
Hem gerçek hayattaki sağlığa zararlı hem de oyundaki sağlığa zararlı.
Aynen öyle, yorgunluk veriyor, zehir veriyor.
Ki zehirde ölmenize yardımcı olduğu için yemeyin.
Sen bende ne var? Granit var. Aa, ilk defa. Arkadaşlar bak buraya da böyle meşale koydum kaybolmamam için. Işık bana yardım edecek. Şimdi ben ne yapacağım? İlk önce tabii ki de ağaç kesmeye başladım. Çünkü dediğim gibi güzel bir ev yapacağız artık. Bu minnak evden kurtuluyoruz arkadaşlar. Bakın tepesine böyle minik bir çatı da yaptım. <laughs> Tatlı durdu bence.
Evin temelini alsaydım keşke önceden.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bu tahtaları falan kırayım. Şu ağaçların çoğunu yok edeyim. Sonra geliyorum arkadaşlar. Hemen bir 10 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim ve bir 15 tane küçük topladım. Bu ortalama, bakın bir saniye arkadaşlar, ortalama 60 tane ağaç toplamışım demek oluyor bu 60 tane tahta topladım. Güzel bir olay. Şimdi ben bu tahtalara dönüştüreceğim. 7 tane de sopa topladım ya. Bu nasıl şans abi? Kazmayı da kırdım sonunda. Ve 3 tane ağaç kestim arkadaşlar. Bakın burada ağaçlar vardı. Ve tabii ki eksik olmazsa olmazımız geldi bize. 6 tane. Ya korktum galiba. Taş kıtlığı da çekmiyorum. O yani güzel. Çok koşmayacağım. Çünkü fazla koşmak zarar veriyor. Tamam.
Tamam. Güzel. Şey benim arkasındakini kıracağım ama şimdi onu bayağı zor günler için kullanacağım. Çünkü o gerçekten çok büyük bir ağaç. Onu kırmak bayağı bir zamanımı alacak. O yüzden kırmayacağım. Hemen ilk önce bu tahtaları bir dönüştürmek istiyorum. 16 tane oluyormuş. Bak. 4. Bakın sayıyorum. 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Bak daha devam ediyor. Sonra da 44, 48, 52, 56, 60. Bakın tam 60 tane oldu. Meşe ağacı tahtası pardon 64 tane. Tam 64 tane yaptım. O zengin oldum, zengin zengin. Hemen ne yapayım, bir baltamı hemen yeni balta yapayım kendime. Baltam. Aha var. Tam balta var bir tane. Hop bitti. Taş balta yaptık. Ondan sonra ne yapalım? Şimdilik bir şey yapmamıza gerek yok. Çubuk zengini de olduk ya.
Senin çapan var mı?
Yok la, çapa yapmadım.
Etraflarda su var mı su?
Var ama demirim olmadığı için suyu ne yapayım?
Alma. Suyun kenarını tarla kur.
O da olabilir aslında ama ne yapacağım? İlk önce ben şu 2 7 ile 5'liği birleştirelim. Bize bayağı örümcek gözünü ne yapabilirim acaba? Neyse.
Bununla bir şeyler yapılıyor.
Şunu
Şey kitabından araştırsana.
12. Büyük kitabı yok ki oğlum bende.
Büyü kitabı değil.
Büyü masası yok bende.
Büyü, tarif kitabı.
Şimdi boş ver o tarifi. İlk önce arkadaşlar ne yapayım? Evin temelini atmaya başlayabilirim diyorum. Ve düz bir yer bulmam lazım tabii ki ama akşam oluyor yavaş yavaş. Ben inşaatçı Musa Efe Bingöl geliyor yanınıza. Seni keserim ama domuz eti sevmiyorum. Lan! Lan! Git! Git! Şimdi ben düz bir alan bulmam lazım ve burası da çukurmuş, sonunda fark ettim. Nerede o ses, nereden geliyor? Aa, tavuk eti. Dur, tavuk tavuk. Tüy bulup yay yapabilirim. Tamam, aldım seni. Aslında yay yapabiliyordum. Okum da var. Neyse ben bir evime geri döneyim.
Bir geçelim bir. Bakayım ki galiba yapabiliyorum ya. Yapmam lazım. Aa doğru, ben onları almadım. Bir de ben şunları bir güzel kızartayım. Yine kızartalım. Şuradan çubuk alayım. Çubuk alayım. Artık yavaş yavaş gelişiyoruz inşallah. Tam yetti ha. <laughs> Tam yetti. Ok nasıl yapabiliriz? Bir saniye. Ok için yay. Ok. Ana, bende çakmak taşı yok. Sen bende ok vardı galiba. Ya da gidip iskelet avlayacağım. Abi sen ok vardı gerçekten. Yani bak burada iki tane okum var. O zaman gidip iskelet avlamak en iyisi. Bak iyi izle. Sonunda yavaş yavaş gelişiyoruz inşallah. Ha, tamam. Bakın yayım. Bu ne için duruyor? Bunda hata mı var? Aa, av zamanı. Gelin bakayım. Dur ben sizi gece avlayacağım. Ay gündüz avlayacağım. Allah Allah canavar. O zaman seni uzaklaştırmak lazım.
Canavar. Anladın? Canavar.
Abicim ne yapayım? Kimi çekeyim? Ne yapayım ya?
Mantıklı. Bir sürü malzeme toplarsın.
Gel.
Tamam, birazcık daha ip topladık. Bir tane mi geldi ya? Yapma bana ya. Yapma bana ya. İşte başka ava çıkalım biraz. Bu gece bize uyku yok. Lan niye gitmiyor? Bir git. Abicim bu aralar zombiler niye yok? Uyuyabilir miyim?
Minecraft'ın belediyesi demek ki tüm zombileri yakalamış.
Ya Minecraft Belediyesi zombi yakalama Minecraft Belediyesi.
Demek ki Can yakalamak istemiş de yakalamamış.
Birazcık av yapmam lazım benim. Aha, bazıları biliyor musun? Oo var ya, ta gelişmenin iki katını yapıyoruz. Yavaş yavaş.
Al işte. Yine Creeper patladı galiba.
Aha öldüm.
Evet, Taha 33 oyuna katıldı.
Neyse. O nerede öldü? O nereden öldü ya? Arkadaşlar bakın madenimin yeri burası. Ben buradan aşağı inip izleyin. Şimdi burası dolmuştur. Allah Allah, dolmamış. Neyse. Bu aralar madene hiç giresim yok arkadaşlar. Dediğim gibi ev yapacağım. Evet. Artık başlayalım değil mi? Hı. Aa, şimdi toplamayacağım. Hemen başlamak istiyorum çünkü gerçekten uzun sürecek ev yapmak.